Kaybediyor. Şimdi tarihinizle yüzleşebilmek için mümkün olduğu kadar ciddi bir derinliği olması lazım. Ee, bunun yüzlerce yıla inen bir derinliği olması lazım. Ancak
Ya bizim tarihimiz e, seksen yılda dar, daralıyor diyorsunuz.
evet, evet hatta daha genç kuşaklar için e, bu daha da e, kısa ve sığlık kazanmış durumda.
Kesiliyor. Kısa.
Şimdi bu kadar sığ bir toplumsal hafıza, tarihsel bellekle e, açıkçası e, yüzleşemezsiniz. Bir kere yüzleşmeyi bırakın, olayların aslına, gerçeğine ulaşabilme şansınızı kaybediyorsunuz. Dolayısıyla da burada bu sefer bir grup uzmanın bu işe nüfuz edebilen çok küçücük bir azınlığın, e, deyim yanlış olmasın ama eline insafına kalmış oluyorsunuz. İster bunlara tarihçi deyin, ister başka bir şey deyin, adını ne koyarsanız koyun, araştırmacı deyin, şu deyin, bu deyin. E, tamamen o küçücük bir grubun, yani yetmiş milyonluk bir toplum, e, belki toplasanız üç beş bin kişilik bir uzman grubunun diyelim e, yapacağı işe değerlendirmeye kalıyor. Bu çok büyük bir risk. E, dolayısıyla burada şu çıkıyor ortaya, tarihi istediğiniz gibi kurgulayabilirsiniz. Çünkü toplumun ezici bir çoğunluğu e, o derinliğe sahip olmadığı için geriye gitme şansına sahip değil. İstese de istemese de gitme şansına sahip değil. Dolayısıyla da siz burada tarihi kurgulayarak istediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz. Müsaade ederseniz ben bir başka yazıda eleştirmiştim bunu geçenlerde. Onu bir örnek vereceğim. Sarıkamış e, olayı.
Evet.
E, şimdi piyasada yaklaşık benim gözlemlediğim kadarıyla yirmi beş kadar kitap var.
Sarıkamış'la ilgili.
Evet, Sarıkamış'la ilgili, hatta film de yapıldı şimdi yüz yirmi diye, işte belgeseller, şunlar bunlar vesaireler. Bu kitapların bazılarının önemli bir kısmının ismine baktığınızda Sarıkamış Zaferi diye ismi, böyle isim konmuş kitaplar var. Artı zafer demese de diğerlerine de baktığınızda e, orada bambaşka bir tablo ile karşılaşıyorsunuz. Halbuki Sarıkamış'ta ne olmuştu? Yani Enver Paşa'nın, şimdi o detaylara girmeyelim ama e, gözünü karartmış ihtirası dolayısıyla hesapsız plansız işleri, dönemin bütün askeri heyetinin, kurmaylarının karşı çıkmasına rağmen giriştiği çılgınca bir iş sonucu işte Allahu Ekber dağlarında kimi rivayete göre altmış bin, kimi rivayete göre doksan bin insanın öldüğü ve sonuçta sizin ciddi anlamda e, kayıplara uğradığınız Doğu Anadolu'yu e, ve ülkenin önemli bir kısmını Ruslara bırakmak zorunda kaldığınız bir süreç. Ancak işte dediğim gibi buna nüfuz edecek tarihsel e, belleğinizin derinliği olmadığı zaman önünüze bu tarz kurgular konuyor ve siz Sarıkamış'ı pekala e, dönüp dolaşıp aslında bir hezimet olan Sarıkamış'ı pekala zafer olarak değerlendirebiliyorsunuz. E, yani bunu bir örnek olarak anlaşılması açısından e, verdim. Böyle bir sorunumuz var bizim e, şu anda toplum olarak. E, yani tekrar altını çizersek bu derinlik tarihsel belleğimizin e, ve toplumsal hafızamızın derinliğe sahip olmaması dolayısıyla çok ciddi bir sorunumuz var.
Evet.
Bu yüzden de tarihle yüzleşemediğimiz için şöyle toparlayalım. Dolayısıyla da e, kökenleri yüzlerce yıla inen sorunlarla da açıkçası e, bugün o sorunları çözme yolunda da dolayısıyla da çözüm üretemiyoruz. Çözümü nerede bulacağımızı da e, açıkçası kestiremiyoruz açıkçası.
Tam olarak kestiremiyoruz bunu. Evet. Şimdi sizin bu, bu toplumsal belleğimizi unutmamızı engelleyecek, yani toplumsal belleğimizi tazeleyecek diyelim, Ee, bir çalışmanız var, mübadele konusu, nüfus mübadelesi. Ama nüfus mübadelesini hani tek başına almanın çok doğru olacağını ben düşünmüyorum.
Evet.
Bunun bir e, geçmişi var. E, bu geçmişte de belki de bin dokuz yüz on üçteki Balkan Savaşı'yla e, başlayan bir süreç var nüfus mübadelesine giden. Belki siz bunu daha önceye dayandırıyorsunuz.
Hı hı hı.
Ama bin dokuz yüz on üçteki Balkan Harbi'nin kaybedilmesiyle birlikte oradaki nüfusun e, Türkiye'ye gelmesi, Anadolu'ya gelmesi, özür dilerim, Anadolu'ya gelmesi ve burada da Rum ve Ermeni nüfusla yaşanan bir takım sorunlar var ki tehcir bunlardan biri. E, Küçük Asya göçü dedikleri Rumların e, sürgüne tabi tutulması da bunlardan belki birisi.
Hı hı hı.
Ama nüfus mübadelesinin yarattığı sosyoekonomik sonuçlar da var bugüne kadar uzanan. Şimdi ben öncelikle şununla başlamak istiyorum.
Tabii.
Ee, yirmi dörtte yapılan mübadele, yirmi üçte kurulan komisyonla yirmi dörtte yapılan nüfus mübadelesi ne anlama geliyordu? İzleyicilerimiz için bir cümleyle anlatır mısınız? Yani Türkiye'deki hangi nüfus nereye gönderildi? Ee, neredeki nüfus Türkiye'ye geri getirildi?
Hemen şöyle kısaca bir iki cümleyle söyleyelim. Nüfus mübadelesiyle ilgili protokol otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan müzakereleri, görüşmeleri sırasında imzalandı. Onun e, kapsamı dahilindeki bir protokoldür. E, nüfus mübadelesi, zorunlu nüfus mübadelesi. İstanbul'daki Rumlarla Batı Trakya'daki Müslüman Türkler hariç tutulmak kaydıyla Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan Ortodoks Rumlar ile Yunanistan'da yaşayan e, Müslüman Türkler karşılıklı olarak yer değiştirdiler.
Sayılar neydi?
Sayılar elimizde çok net bu anlamda sayı yok ama yaklaşık söyleyebiliyoruz. Anadolu'dan yaklaşık bir milyon dört yüz bin civarında e, Rum, Ortodoks Rum Yunanistan'a gitti. E, oradan da yani kabaca altı yüz elli ila yedi yüz bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Müslüman Türk de e, Türkiye'ye geldi.
Yani yoğun bir nüfus e, buradan gitti. E, onun çok daha altında bir nüfus Türkiye'ye geldi.
Evet. Şöyle düşünürsek e, o günkü Yunanistan'ın nüfusu kabaca beş buçuk milyon civarında falan düşünürseniz yaklaşık bir buçuk milyona yakın bir nüfusu bir anda, ki bunun bir kısmı da şudur, e, İzmir'in e, alınması sürecinde şey yaparsanız, düşünürseniz, e, oradan kaçanları da göz önüne alırsanız, Türk ordusunun e, önünden kaçanları, e, aşağı yukarı bu e, bir kısmı da çok düzensiz olmuştur.
Hmm.
E, oradan Müslüman nüfusun buraya gelişi nispeten belli bir düzen ve program dahilinde olmuştur. Ancak buradan giden e, birkaç yüz binlik kesim can havliyle önce adalara kendini atmış, oradan da Yunanistan'a e, çok kısa zamanda yığılmıştır. Yani bir anda Atina'nın nüfusu birkaç hafta içinde ikiye üçe katlanacak boyuta gelmiştir. Bir kısmı da düzensiz olması dolayısıyla Yunanistan nüfusuyla orantıladığınızda çok daha ağır bir yükü üstlenmiştir. Türkiye'nin o günkü şartlarda nüfusunu kabaca on dört on beş milyon gibi düşünürsek altı yüz yedi yüz bin insan nispeten daha kolay e, emebileceğiniz bir nüfus. Tabii onun da yaşa getirdiği sorunlar, yükler var. Kolay bir iş değil ama Yunanistan'a göre en azından Türkiye'nin işi bu anlamda biraz daha kolay olmuştur.
Onun bir sosyoekonomik sonuçlarına gideceğiz ama öncesini bir irdeleyelim istiyorum. bin dokuz yüz on üçte yaşanan neydi? Yani e, Balkan Harbi'ni kaybedince nasıl bir tabloyla karşılaştı Osmanlı? bin dokuz yüz on üçteki harbi.
Balkan Harbi aslında bugün hala Türkiye'de yaşadığımız e, Sevr paranoyası diyelim. Adını ne koyarsanız koyun, bölünme korkusu diyelim. E, bunun aslında o travmanın doğduğu yerdir. E, o travmanın e, çıktığı yerdir. Sebebi de şu, diyeceksiniz ki ondan önce de Osmanlı Devleti e, bin altı yüzlerden itibaren hatta düşünürseniz çeşitli savaşlara girmiş ve parça parça topraklar kaybetmiştir. Fakat e, bin dokuz yüz on ikideki Balkan Savaşı ve sonrasında kaybedildiği, yani kaybedilen neden bu kadar büyük bir etki yapmış denirse e, orada şu var. E, açıkçası dört yüz yıl, beş yüz yıl e, Osmanlı idaresinde kalan ve artık her anlamda içselleştirilmiş, kendinizden kabul ettiğiniz e, memleketler, topraklar deyim yerindeyse e, böyle birkaç gün içinde doğru düzgün savaşmadan, hatta bazı yerlerde mesela Selanik örneği böyledir, hep bu söylenir, tek kurşun atılmadan elden çıktığı için bu çok derin bir travma. Yani kimse ne olduğunu anlayamamıştır. Adı Balkan Savaşı'dır ama aslında kim kimle nerede savaşmıştır, nasıl savaşmıştır, bunu açıkçası Osmanlı idarecileri de anlayamamıştır. Ee, ve çok kısa zaman içinde e, düşünün ki o günkü Balkan haritası e, bugünün Makedonya Cumhuriyeti Arnavutluk içlerine kadar falan uzanan hala ciddi bir e, toprağınız var. Bunlar çok kısa zamanda elden çıkıyor ve şöyle düşünün, Bulgar orduları e, Çatalca'ya kadar geliyorlar. Top sesleri İstanbul'dan duyulur hale geliyor. E, bu kadar e, kısa zaman içerisinde. E, ve ancak işte yoğun bir mücadele ve gayretle e, bir şekilde e, geriye püskürtülerek işte bugünkü sınır e, Edirne'yi, e, Midye Enes hattını e, baz alırsanız sınır ancak çok zorlu bir mücadeleyle oluşturularak e, Trakya diyelim toprakları kurtarılıyor ama Balkanların e, bu kadar kısa zamanda inanılmaz bir şekilde elden çıkışı e, açıkçası çok ciddi bir travma oluşturmuştur.
Hı hı.